Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Çok muhterem aziz kardeşlerim, Rabbimize sonsuz şükürler olsun ki bizi yoktan var etti, varlığından haberdar etti. Yeryüzünde en mükerrem bir varlık olan insan olarak halk etti. İnsan içinde en çok değer verdiği müminlerden kıldı. Müminler içinden de Allah dostlarına kardeş eyledi. Ne kadar şükretsek, ne kadar hamd etsek az. Rabbimiz daima şükreden, şakirin, hamidin, güzel kullarından eylesin. Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya, aline, ashabına, etbaına, cümle ehli imana, ümmeti Muhammed'e, hatta meleklere, cinlere, bütün mahlukata salat, selam, rahmet, bereket olsun. Sevgili kardeşlerim, gerçekten bizler Allah'ın en çok sevdiği varlıklarız. Allahu Teala bizi o kadar çok seviyor ki yeryüzünde, gökyüzünde, bütün alemlerde ne varsa sizin için yarattım buyuruyor. Estaizu billah, sehhara lekum ma fis semavati ve ma fil ard minhu cemi'a diyor. Yerde ve göklerde bütün hepsini sizin için musahhar kıldım diyor. Allahu Teala her şeyi insanoğlu için yaratmış. Koskoca güneş dahi bizim emrimizde. Gökyüzündeki bulutlar, rüzgarlar, yediğimiz, içtiğimiz yiyecekler, koskoca hayvanlar bile bizim uğrumuzda kurban oluyor, boyun büküyor. Allahu Teala öyle emrettiği için bizlere leziz yiyecekler oluyor. Tüyleriyle giyecek oluyor. Derileriyle yerine göre ayakkabı oluyor, deri oluyor, çanta oluyor. Mahlukat hangi birini saysak hepsi insanoğluna hizmet ediyor. Ama Allahu Teala da biz insandan, insanlardan kulluk istiyor. Biz çok iyi bir kul olabilir isek Allahu Teala'nın sevgisine, muhabbetine mazhar olacağız ve ebedi Cenab-ı Hakk'ın nimetlerine gark olacağız.
Ama aklımızı kullanmaz, serkeş bir şekilde dünyaya dalar isek, her türlü kötülüğe, ahlaksızlığa, günaha, küfre, yalana dalar isek, o zaman da Allahu Teala'nın en sevmediği varlık oluyoruz. Kur'an-ı Kerim'de zaman zaman e, hocalarımız namazda aşırı olarak da okurlar. Belki içinizde ezbere bilenleriniz de vardır. Kur'an okuduğunuzda zaten okuyorsunuz. Beyyine suresinin son ayetleri buna, bu söylediğim e, sözün kaynağı. Ne buyuruyor Rabbimiz? Estaizu billah. İnnellezîne keferû min ehlil kitâbi vel müşrikîne fî nâri cehenneme halidîne fîhâ ulaikehum şerrul beriyye. Yani buyuruyor ki Rabbimiz, şüphesiz ki küfredenler, ehli kitap yani Hristiyanlar, Yahudiler ve müşrikler ebedi cehennemdedir. Halidine fiha demek ebedi demek. Ulaikehum şerrul beriyye. İşte onlar diyor, yarattığımız varlıkların, yaratılan varlıkların en şerlisidir diyor. Başka bir ayette hayvandan da aşağı diyor. Başka bir ayette esfeli safiliğin diyor, aşağılığın aşağısı. Ama biz iman edenlere müjdeye bakınız. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti ulaike hum hayrul beriyye. Şüphesiz ki iman eden, yani Allah'a, meleklere, kitaplara, peygamberlere, ahiret gününe, kaza ve kadere, Kur'an'a, sünnete, bütün değerlerine, Allah'ın gönderdiği peygamberinin getirdiklerine iman edenler ve bu imanla birlikte Allah'ın ve Resulünün yolunda gidip itaat edip salih amel işleyenlere gelince diyor Cenab-ı Hak, şüphesiz ki onlar da işte yaratılan varlıkların en hayırlısıdır diyor. Ve onlar için nimeti sayıyor Cenab-ı Hak. Estağfirullah. Cezâuhum inde rabbihim cennâtu adnin tecrî min tahtihel enhâru halidîne fîhâ ebeda. İşte o iman eden, Müslüman olan, mümin olan o kullarım, o salih ameller işleyen, namaz kılan, oruç tutan, tutan, cihat eden, infak eden, hayır hasenat yapan, sürekli emrinde, hizmette koşan kullarım var ya, işte onlara öyle bir karşılık vardır ki Altlarından ırmaklar akan, ebedi kalacakları Allah'ın katında, indinde adın cennetleri vardır diyor. Yani böyle bir müjdeyi veriyor Cenab-ı Hak bize. Allah'ın indinde, katında. Allah'ın katında demek ne demek? Yani inşallah cennete gidersek Rabbimiz hepimizi kavuştursun. Bütün ümmeti Muhammed'i kavuştursun. Hatta bütün insanlığı biz dua edelim, hidayet bulsun. O cennette, cennet içinde cennet olan Cemalullah var. Allah'ın cemali var. Rabbimiz zirve makama cümlemizi eriştirsin inşallah. Radıyallahu anhum ve radu anh. Allah onlardan razı, onlar da Allah'tan razı diyor. Zalike limen haşiye rabbe. O kimseler için işte o kimseler için korku yoktur diyor. Dolayısıyla sevgili kardeşlerim, biz çok büyük bir nimetler içindeyiz. İman nimeti, ümmeti Muhammed olma nimeti e, bizler için fevkalade çok yüce bir makam. Bakınız, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam son peygamber, ondan önce gelen bir rivayete göre yüz yirmi dört bin peygamber, bir rivayete göre de iki yüz yirmi dört bin peygamber. Her zaman diyor, bir kitapta okumuştum da, her zaman peygamberlere Cebrail Aleyhisselam iner, onlara vahiy getirirdi. Her peygamber de Cebrail Aleyhisselam'a şunu sorardı. Derdi ki, ey Cebrail, o adı övülmüş olan, Ahmet olan o yüce peygamberin gelmesi yakın mı? Geldi mi? Bana bir bildirsen. Eğer gelmesi yakınsa, geliyorsa, benim dönemimde ona erişebilirsem, ona ümmet olmak istiyorum derlermiş. Yani peygamberler dahi Efendimiz'e ümmet olma derdine düşmüşler. Öyle bir Allah çok sevdiği için Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i peygamberlerine de sevdirmiş, meleklerine de sevdirmiş, bütün e, ümmeti Muhammed'i sevdirmiş, mahlukata sevdirmiş. Hazreti Ali Efendimiz öyle diyor. Bir defasında Allah Resulü ile böyle kırlarda gidiyorduk diyor. Baktım ki diyor, taş Esselamu aleyke ya Resulallah diyor. Ağaç Esselamu aleyke ya Resulallah diyor. Böcek, hayvanat Esselamu aleyke ya Resulallah diyor. Nerede hangi varlıklar varsa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a selam veriyorlar.
Bütün aslında mahlukatın da peygamberi olarak gönderilmiş. Şu ayet-i kerimeyi namazlarda elimizi duayı açarken çoğu zaman kardeşlerimiz okuyorlar değil mi? Ne diyorlar? Nasıl okuyorlar o ayeti? Ee, Enbiya suresi yüz yedinci ayet. Estağfirullah. Ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik diyor. Bütün alemlerin peygamberi Efendimiz'e ümmet olmuşuz. Ne kadar hamd etsek az değerli kardeşlerim. Öyleyse bizler sevgili kardeşlerim bu nimetlere e, sahip olmak, hiçbir bedel ödemeden de ümmeti Muhammed olduğumuz için gece gündüz e, şükür secdelere kapanmak, Rabbimizin bu lütfundan dolayı sevinçle ağlamak durumundayız. Zira Mevlana Celaleddin Rumi şunu söylüyor bir defasında. Ya Resulallah diyor, sen gelmeseydin aleme, biz de sana ümmet olmasaydık, bu Kur'an gelmemiş olsaydı, bizim halimiz nice olurdu? Şimdi her birimiz bir puta tapıyor olurduk. Yani çok çirkinlikler içinde kalırdık diyor. Sen geldin ki, iyi ki geldin. Rabbimiz de bizi sana ümmet eyledi. Hiçbir bedel ödemeden biz ümmet olduk değerli kardeşlerim. Bakınız Musa Aleyhisselam bir defasında Tur-u Sina Dağı'nda, bu söylediğim hadis-i şerif İbn-i Katade radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor. Ee, münacatta bulunuyordu. Böyle münacatta bulunurken şöyle dedi. Ya Rabbi dedi, ben dedi Kitab-ı Mübin'de, Levh-i Mahfuz'da bir takım insanlar görüyorum. Onlar cennete ilk defa onlar giriyor ahirette diyor. Acaba o ümmet benim ümmetim mi? Cenab-ı Hak'tan nida geliyor. Hayır ya Musa, o Ahmet'in ümmeti. Musa Aleyhisselam, Ya Rabbi ben bir takım ümmetler görüyorum ki onlar kitaplarını ezberliyorlar. Benim ümmetim Tevrat'ı mı ezberleyecek acaba? Cenab-ı Hak'tan bir nida, hayır ya Musa, o Ahmet'in ümmeti. Kur'an'ı ezberleyecekler. Küçücük altı yaşındaki çocuklar bile ezberliyor. Eğer iyi bir eğitimden geçerse. Kur'an böyle mucizevi bir kitap.
Yine Musa Aleyhisselam, Ya Rabbi yine bir takım ümmetler görüyorum. Bir iyilik yapsa on misli ecir alıyor. Bu benim ümmetim mi? Hayır ya Musa, o Ahmet'in ümmeti. Böyle birkaç tane daha soruyor soruyor. En sonunda dayanamıyor. Ya Rab diyor, öyleyse beni de Ahmet'in, Muhammed'in ümmeti eyle diye Allah'a ilticada bulunuyor. Çok büyük bir nimetteyiz. Kadrini, kıymetini bilelim değerli kardeşlerim. Bir de bunun yanında bu kadar e, zorluklar içinde bulunan ümmeti Muhammed'in içinde bir sürü sapı var, sünnetsiz var, mezhepsiz var, ne bileyim çeşit çeşit e, sapıklığa düşmüş insanlar var. Onların içinde değil de gerçekten ehli sünnet hassasiyetinde yaşayan, gecesi gündüzü e, ihvanın, insanların e, sünnet-i seniye sarılması için çaba sarf eden bir üstadımız var. Ne kadar şükretsek az. O kadar çok çeşitli adamlar çıktı ki piyasaya şimdi. Dolayısıyla öyle bir bağlı olduğumuz, sözünü dinlediğimiz, bütün gönlümüzle tabi olduğumuz Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kadar silsilesi devam eden bir mübarek Allah dostumuz var. Öyleyse kıymetini bilelim. Ee, abilerimiz burada güzel hizmetler ediyorlar. Allah razı olsun. Sohbetleri bütün işlerimizin önünde tutalım. Ve sohbet gününde hiçbir bahane, ölüm ve ağır bir hastalık hariç hiçbir bahanemiz olmaz. Ve evimize, barkımıza da şu tembihatta bulunalım. Acizane kardeşlerim, kardeşiniz olarak söylüyorum. Ee, hanımınıza deyin ki benim işte diyelim ki pazartesi günü sohbetim var. Hangi gün? Kesinlikle benden habersiz hiçbir e, randevu vermiyorsun. Bugün benim özel günüm e, deyip hiç kimseyi de kabul etmeyip hiçbir yere de gitmemek, sadece sohbete odaklanmak durumundayız değerli kardeşler. Rabbimiz böyle düşünerek e, sohbetlere daimi olarak gidenlerden eylesin. Bu sohbetler e, Kalp, e, kalbin Allah'a e, en iyi şekilde bağlanma, mutmain derecesine, daha ötesine çıkma mektebidir, okuludur. Ondan dolayı bu okulda devamsızlık hani su götürmez. Bir gelir bir gelmezsek e, yol kat edemeyiz. Öyle yerimizde sayarız. Ama muntazaman devam edersek ve öyle zaman gelir ki alim olmuşuz, arif olmuşuz, aşık olmuşuz, Allah'ın dostu, velisi olmuşuz, haberimiz olmaz. Yetişir gideriz. Rabbimiz e, bizi dost eylesin. Allah dostlarını çok seviyor. Ne buyuruyor? Vallahu veliyyül müttakîn. Allah muttakilerin dostudur. İnnallah yuhibbil muttakin diyor başka bir ayette. Allah şüphesiz ki Allah e, muttakilerin e, muttakileri sever. Cenab-ı Hak bizi sevdiği kullardan eylesin değerli kardeşlerim. Şimdi değerli kardeşlerim, bugün sohbette kardeşlerime ne sunayım diye böyle zihnimden geçerken biz nereden geldik, nereye gidiyoruz? Bunun bir tarifini yapsam acizane bildiğimiz kadarıyla diye düşündüm. Bizim ne zaman var olduk ve en sonunda ne olacağız, hangi safhalardan geçeceğiz? Bunu çok iyi bilmemiz gerekir. Bir eserde okumuştum da çok e, böyle hayran olmuştum. Diyor ki kitapta, insanın diyor altı tane safhası var. Altı safhadan geçiyor insanoğlu. Birincisi yokluk safhasıydı. Yoktuk yani değerli kardeşlerim, hiçtik. Biz kainatta ne adımız var, ne sanımız var, ne bedenimiz var, ne ruhumuz yok, var, hiçbir şey yoktu. Hiçbir şey yoktu. Sadece zaten kainatta Allah Celle Celaluhu vardı. O ezelidir ve ebedidir. Allahu Teala ben gizli bir hazineydim, bilinmek istedim buyurdu bir hadisi kutsiyle, Efendimizin diliyle. Ve ilk defa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o pak nurunu yarattı. Onu çok sevdi.
Ruhunu yarattı ve onun hürmetine biz insanların da ruhlarını yarattı. Diğer varlıkları da yarattı. Demek ki bizim birinci safhamız yokluk safhası. Yoktuk. Biz bir hiç olduğumuzu bilelim. Mevlana Celaleddin'in çok güzel bir sözü var. Siz kimsiniz dediği zaman birisi hiç dermiş böyle. Hiç.